Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün bir öğrencimizin bana yazmış olduğu çok e, duygu dolu bir mesajı sizlere okuyacağım. Mesajı da, da tam okumadım. Hep beraber sizlerle okuyacağız inşallah. elli yedi sıfır iki numaralı öğrencimiz bizlere yazmış. Selamun aleyküm hocam. Bugün bayram. Bayram gelir ellere, sevgi verir dillere. Ver elini öpeyim, elin git. Bu ne? Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, böyle bir S M S gelmiş. Keşke arasaydın ya oğlum. Ayıp ettin ya. altmış yaşında adamız.